Herkese merhabalar. Yine bir video ile karşınızdayım. Bu videoda saç tutamları var elimde. Bunları birleştirdim şöyle gördüğünüz gibi. Bir müşterimden kesmiştim bu saçları. Şimdi bu saçlarda açıcıları deneyeceğiz. İşte bu mavi, lila, gri renk pardon, gri renk açıcı, mavi açıcı ve beyaz açıcıyı 30 volüm oksidanla deneyeceğiz. Ve açma oranlarına bakacağız. Nasıl açılacak? Tabi bunlar kesilmiş saç olduğu için bunlarda şimdi ısı yok. Bunların açılma oranları biraz farklı olabilir ama yine de bir deneme yapacağız. Ondan önce size bir şey göstermek istiyorum. Şimdi elinizde saç var ve bunu kaynağa dönüştürmek istiyorsunuz. Evde bunu yapabilir misiniz? Çok rahat yapabilirsiniz. Yapacağınız şey, bunu kuaför toptancılarından alabilirsiniz. Bu keratin silikon diye geçiyor. Elinizde bir kötü düzleştirici varsa, hani kullanmadığınız, işe yaramayan, bunu gördüğünüz gibi böyle saçın içine düzleştiricinin içine sürüyorsunuz. Bu şekilde. Isı tabii açık olacak. Sonra bu saçı, bu tutamı bunun içine koyuyorsunuz. Pardon. Bu şekilde içine yerleştiriyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi. Tutup çekiyorsunuz ve sonra parmağınızla şu şekilde yapıyorsunuz. Bu bir tane kaynak haline gelmiş oluyor. Yani eğer kaynağınız varsa evinizde bu kaynaklar belli bir süre sonra takılıp çıkarılarak deforme oluyor. Buradaki keratin silikonu deforme olduğu için artık saç dağılmaya başlıyor. Bu şekilde yaparak evinizde bu kaynak tamirini ya da elinizdeki bir tutam saçı kaynağa dönüştürebilirsiniz. Bu şekilde de çok kolay oluyor. Takmasını da daha önceki videolarımda göstermiştim. Aslında bunu da gösterdim ama yine de eski videolar olduğu için şimdi daha çok izleniyor. Kanaldaki bütün videolarda insanlar gezemez tabi. Bu şekilde göstermek istedim. Bu açma işlemine de birazdan geçeceğiz. O açma işlemini açıcıların şeyine göre, rengine göre, yapısına göre ne oranda açılacak hepsini göreceğiz şimdi. Evet, şimdi elimde 3 çeşit açıcı var. Non-stop dediği mavi açıcı. Rengi mavidir bu non-stop dediğini. Glomlock'un açıcısı. Beyaz açıcı. Gördüğünüz gibi. Bu beyaz açıcı. Bu da gri açıcı. Ash blonde diye geçiyor. Şimdi bunların hepsini aynı gramajda, aynı oksidanla, yani 30 volüm oksidanla ve ayrı ayrı hazırlayacağız. Bu elimizde olan 3 parça saça gördüğünüz gibi bunları az önce keratin silikonuyla birbirine tutturdum. Kaynak haline getirdim. Biraz kalın yaptım. Renk de belli olsun nasıl açıldığı diye. Bu 3 saça uygulayacağız. Evet, şimdi hazırlayacağız. 12 gram oldu açıcımız. Buna 12, 18 gram da açıcı koyacağız. Toplamda 30 grama tamamladık. Bu tamam. Şimdi aynı şekilde beyaz açıcıyı biraz 14 gram kaçtı ama olsun, 2 gramdan bir şey olmaz. Yani 1'e 1,5 hazırlıyorum hemen hemen. Bu da tamam. Şimdi gri renkli açıcıyı hazırlıyoruz. Önce maviye hazırladık. Hepsini gördünüz zaten. Beyaz olan. Şimdi gri renkli. 13-14 gramda. Tabi terazi yerinde durursa göreceğiz de. Terazinin rakamları sürekli oynuyor. 12 gram oldu. Gene bunu da 30 grama, 30 gram biraz geçti ama sıkıntı değil. Hemen hemen 1'e 1,5 hazırlamış olduk bütün açıcıları. Şimdi bunları karıştıracağız. Saçlara süreceğiz ve bekleteceğiz. Bakalım ne kadar sürede açılacaklar. Ne kadar açılma oranları olacak. Hepsini tek tek göreceğiz zaten. Beyaz olanı bu. Mavi olanı. Evet, şimdi mavi olanı süreceğim saça. Şu silikonları çok fazla getirmemeye çalışacağım. Çünkü açıcı silikonları deforme ediyor, yapısını bozuyor. O yüzden saç açılmasın, silikon kısmı dağılmasın diye silikonların olduğu yerlere çok fazla sürmüyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Beklesin şöyle. Şimdi beyaz açıcıyı süreceğiz. Bu şekilde denemeleri daha çok yapacağız. İnşallah hani saçlar da alarak, bu zaten elimde olan müşterimin saçlarını kesmiştim, o saçlar. Sizlerle bu şekilde renk denemeleri, açma işlemleri, bir gün belki 40'lık oksidanı deneriz. Onların açılma oranlarına bakarız farklı açıcılar üzerinde. Farklı renkler deneriz. Farklı boyaları karşılaştırırız, markaları. Aynı renklerde hani farklı markalar nasıl bir sonuç veriyor onlara bakarız. Hepsini tek tek inceler ve sonuçlarına hep birlikte bakarız ve görürüz. Evet, beyazı da sürdük. Her açıcıyı sürdükten sonra elimi yıkıyorum ki açıcılar birbirine etki etmesin, karışmasın. Şimdi gri açıcı, yani en zararsız ve en yavaş açan açıcı. 9 tona kadar açma özelliği var. Ama gene söyleyeyim, bu saçlarda ısı hiç olmadığı için bunlarda açılma oranı sizin başınızdaki saçlarla aynı olmayacak. Kesin, olmayacağı kesin. O yüzden bakacağız. Yani ısı da uygulanabilir ama uygulamayacağım. Isı uygulamadan direkt ne kadar açılacak onu hep birlikte göreceğiz. Daha sonra da bu saçlar eğer düzgün açılırsa bu saçların üzerinde renk denemesi yaparız. Tonlara bakarız. Evet.
Bu da tamamdır. Üçünü de sürdük. Şöyle göstereyim. Gri olan, mavi olan ve beyaz olan. Yani bunlara da karıştırmadan dikkat edersek çıkacak sonuca da ona göre zaten bakacağız. Şimdi bunlar açılmaya başlasın. Hatta şöyle üzerlerini şu şekilde naylonla kapatayım. Belki bir miktar ısı uygulanabilir bu şekilde de. Böyle bakalım ne kadar sürede açılacak hep birlikte göreceğiz. Şimdilik süreli 45 dakika oldu. Beyaz olan, beyaz açıcıyla sürdüğümüz, mavi ve gri açıcıyla sürdüğümüz. Dediğim gibi bunlarda ısı olmadığı için naylona sararak açmaya çalışıyorum. Ve açma işlemi devam ediyor. Biraz daha bekleteceğim. Neticede yansa yıpransa bile bir şey olmaz. Sonuçta deneme yapıyoruz. Deneme aşamasındayız. Biraz daha bekleteceğim. Bir 15-20 dakika daha bekleteyim. En azından 1 saati tamamlayalım. Ondan sonra bir bakalım. Hepsini tek tek yıkayacağız. İşte griden başlarız. Sonra mavi, sonra beyazı yıkarız ve açılma oranlarını şöyle kuruttuktan sonra karşılaştırırız. Bakalım nasıl bir açılma oranı olacak. Saçlarda nasıl bir etki olacak. Ona göre karşılaştırma yapacağız. Evet. Saçları neredeyse 1,5 saate yakın beklettik. Bu arada canlı yayın yaptım ve orada biraz zamanı, süreyi kaçırdık. Şu anda açıldı. Gri açıcı, mavi açıcı ve beyaz açıcı. Bunları şimdi tek tek yıkayacağım. Ve ona göre de şeylere bakacağız. Renklerine, nasıl açıldığını, açılma oranlarına bakacağız. Evet, şimdi önce gri açıcıyla açtığımız saçı yıkıyorum. Şöyle. Kurutunca tabii net rengi alacağız. Ama saçta bir miktar şeylik var. Turunculuk var. Şimdi bunları ayrı ayrı koymam lazım. Şimdi mavi olanı yıkıyorum. Mavi açıcıyla açtığım saçı. Şimdi beyaz açıcıyla açtığımız saçı yıkıyorum. Ve bunlara ışık çok önemli. Yetersiz ışık ortamında da çok fazla şey yapamıyoruz. Rengi gösteremiyoruz. Evet, hepsini yıkadık. Beyaz açıcıyla açtığımız, mavi açıcı, gri açıcıyla açtığımız. Şimdi bunları tek tek kurutup renklerine bakacağım. Şöyle önce şunu bir kurutalım bakalım. Evet. Saçları kuruttum. Gördüğünüz gibi. Enteresan olan beyaz açıcıyla açılan, mavi açıcıyla açılan ve gri açıcıyla açılan saç. Enteresan olan şey neredeyse hepsinin açılma oranı birbiriyle aynı. Farklı bir açılma oranı yok. Beyaz ve mavide şu uç kısımlar biraz daha fazla sertleşmiş ve yıpranmış gibi duruyor ama şu gri açıcıda daha yumuşak ve daha şey duruyor, daha iyi duruyor. Böyle sertleşme ve yıpranma yok. Ama beyazla mavi de biraz olmuş. Ama açılma oranları hemen hemen birbirine çok yakın. Neredeyse Yakınlıktan ziyade neredeyse aynı. Bu şeyden kaynaklı büyük bir ihtimal. Bu saçlarda hiçbir şekilde ısı olmadığı için açılma oranları da aynı oksidanla farklı açıcılar kullanarak açılma oranları da aynı oldu ve nasıl desem böyle 9 tonlarında, 9-10 tonlarında bir renk elde ettik. Hemen hemen. Bunların üzerine renk denemesi yapacağız ama şimdi değil, daha sonra renk denemesinde yaparız ve saçta nasıl bir şey çıkacak, renk denemesi olacak onu da görürüz. Şöyle göstereyim. Bu gri, mavi ve beyaz açıcı. Dediğim gibi hepsinin açılma oranı da çok yakın ama bunu normal saçta denemek lazım. Tabii ki normal saçta çok farklı sonuçlar elde edebiliriz. Çünkü bu ısısı olmayan normal bir saç, kafada olmayan saç olunca bu şekilde bir sonuç çıktı. Dediğim gibi bunların üzerine de renk denemesi yapabiliriz. Mesela bunlarda hafif bir dorelik, bu saçlarda dorelikler var. Açılma oranına göre dore oluştu ama mesela bu saça şöyle bir deneme yapabiliriz. Bu seviyede açılmış saça en açık hangi rengi uygularsak hem doreliği yok edebiliriz hem de daha güzel soğuk bir renk elde edebiliriz. Onu deneyeceğiz ama dediğim gibi bu videoda değil, bir başka videoda da onun, bir sonraki videoda da onun denemesini yaparak videosunu çekeriz ve YouTube kanalıma koyarım. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.